Herkese merhabalar, Crypto Mask'a hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yine WEEX borsasının airdrop'u ile alakalı bir video çekeceğim sizlere. Ee, artı bir tane daha kampanya var, ondan bahsedeceğim. Söylemiştim zaten ilk videoda bir partnerlik anlaşması yaptık diye. Bu partnerliğe özel ee, çeşitli ödüller var. Bunları anlatacağım size ama öncesinde herhangi bir yatırım yapmadan bu borsadan nasıl airdrop kazanabilirsiniz? Bundan bahsedeceğim. Bir önceki videoyu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Aşağıdaki linkten kayıt olduktan sonra K Y C yaptığınız noktada arkadaşlar toplam on iki dolarlık bir airdrop söz konusu. Bu e, ilk aşamada yüz tokenla beş yüz token arasında bir token veriyor sizlere. K Y C yapmadan da veriyor bunu. Eğer üstüne K Y C yaparsanız kesinleşmiş beş yüz token veriyor arkadaşlar. WEEX token'dan veriyor. Yani borsa kendi token'ından veriyor. Bu tamamen ücretsiz bir şekilde alabileceğiniz bir airdrop. İlk videoda e, ilk gün kayıt olan arkadaşların hesabına airdroplar gelmiş olması lazım. Mail adresinizle kayıt olduysanız mail adresinize, S M S ile kayıt olduysanız S M S olarak sizlere zaten bunların bildirimleri yapılmıştır arkadaşlar. Hesabınıza WEEX tokenlar yattı. Hayırlı olsun. Bugün e, benim hesabıma da yattı. Ben de sizler gibi katıldım bu airdrop'a ve bugün bana da airdrop olarak arkadaşlar WEEX token'dan geldi. Ee, bununla birlikte diyeceklerim aslında çok basit. Ee, yeni açılmış bir borsa bir noktada şu anda yatırımcı çekmek için, e, kullanıcı çekmek için daha doğrusu çeşitli avantajlar sağlıyor sizlere. Bunun en büyük avantajı airdrop. Bununla birlikte eğer işlemlerinizi yaparsanız arkadaşlar spot tarafında fee ücreti yok. Futures tarafında da çok çok küçük bir fee ücreti var arkadaşlar. Aynı noktada farklı bir benefit olarak da size şöyle göstereyim. Ee, bizim kendi anlaşmamız dahilinde dokuz gün sürecek bir etkinlik söz konusu burada. yirmi bin dolara kadar bir U S D T bonus alabiliyorsunuz. Bakın arkadaşlar bu direkt olarak e, çekilebilir bir miktar değil, size birazdan göstereceklerim. İlk söylediğim airdrop tarafı, ilk videoda da bahsettiğim taraf tamamen ücretsiz ve çekilebilir. Fakat bu anlatacağım kısım arkadaşlar bunları elde etmek için hacim yapmanız gerekiyor ve bu hacimler sonucunda sizlere bonus veriliyor. Bu bonuslar da standart bakiye olarak işleme sokuyorsunuz ve e, elde etmiş olduğunuz karları çekebiliyorsunuz. dokuz gün bir süresi var dediğim gibi, bugün ayın on yedisi. Hemen şurada göstereyim sizlere. iki yüz dolar e, depozit ettiğiniz zaman kırk dolar futures bonus kazanıyorsunuz. Bunu gidin arkadaşlar yüz x açın atıyorum, tamam mı? E, token yüzde yüz yüks-, yüzde bir yükselirse yüzde yüz kar elde edeceğiniz için direkt bu kırk doları dışarı çıkartabilirsiniz buradan. Ve e, bonusla oynamaya devam edebilirsiniz. Yani burada birazcık e, trade yetenekleriniz işin içine giriyor. Belki şansınız işin içine giriyor. Nasıl bir e, stratejiniz varsa O noktada e, o etmenler devrede. beş yüz dolar yatırırsanız arkadaşlar yüz dolar futures bonus kazanıyorsunuz. Bakın e, yatırımlar arttıkça bonuslar artıyor. bin dolar yatırırsanız iki yüz dolar, beş bin dolar yatırırsanız arkadaşlar bin dolara kadar bir future bonus veriyor sizlere. Burada daha fazlasını yatırdığınız zaman daha üst bir miktarda bonus alamıyorsunuz ama beş bin dolara kadar bin dolarlık bir future bonus mevcut. Şöyle yapabilirsiniz. Diyelim ki beş bin dolar attınız borsaya. Spot cüzdanınızda kaldı bu para. Hiç fark etmez. Sizin hesabınıza bir future bonus yattı. Kaldıraçlı işlem bonusu yattı. Siz bunu istediğiniz X'te açıp kar ettiğiniz miktarları çekebilirsiniz. Eğer sermayeniz varsa ben size bunu tavsiye ediyorum. Çünkü e, bin dolardan arkadaşlar çok çok küçük dilimler yakalasanız bile yüksek kaldıraçta çok kolay bir şekilde o bin doları belki dışarı çıkartabilirsiniz. E, bugünün parasıyla gerçekten güzel bir para. Denemeye değer arkadaşlar. Yatırımlarda, çekimlerde hiçbir problem yaşamayacağınız güvenilir bir borsa. WEEX borsası zaten e, CoinMarketCap üzerinden de borsanın kendisini araştırabilirsiniz. Almış olduğu puanlara bakabilirsiniz. Bu noktada dediğim gibi şu e, sizlere vermiş olduğum linkten aşağıdan kayıtlıysanız eğer hiç sıkıntı yok. Direkt Trade Now kısmına tıklayarak da bu e, ödülleri aktive edebilirsiniz. Burada e, direkt olarak arkadaşlar bu ödülleri kullanmaya başlayabilirsiniz. Bu bonusları kullanmaya başlayabilirsiniz. Tekrar hatırlatma geçiyorum. E, eğer ben deposit yapmayacağım, ben sadece airdrop için buradayım. Ben işte on iki dolarımı, sekiz dolarımı artık şansınıza ne kadar atarsa minimum yedi dolar atacak bu arada arkadaşlar. Onun garantisini vereyim size. Ben yedi dolarımı alacağım, önüme bakacağım hocam diyorsanız direkt olarak kayıt olup K Y C yapmanız yeterli. Ee, takip ediyorum. Bugüne kadar birçok kişi K Y C yapmış. Yorum yapmışsınız arkadaşlar. Ee, airdrop gelmedi diye çok fazla yorumun altında, e, videonun altında yorum gördüm. Bunlar dağıtıldı. Tekrar bir bakarsanız, e, beni de haberdar ederseniz, eğer gerçekten de K Y C yapmadınız, yaptınız, ödülünüz gelmediyse sizlere yardımcı olabilirim. Ekiple konuşabilirim, borsayla konuşabilirim. Ama yüzde doksan beş ihtimalle gelmiş olacak. E, birazcık sabır rica ediyorum sadece sizden. Havadan bir para geliyor sonuçta arkadaşlar. Yani hani beklemekte fayda var. Bu videoluk benden bu kadar olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.